Evet, bugün hazır mı? Bugün Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca bir açıklama yaptı ve turizm kenti Antalya'da vaka sayılarının, vaka oranlarının %100 arttığını söyledi. Elimde de Hayat Eve Sığar uygulamasındaki harita var. Harita tamamen kırmızıya bürünmüş durumda. Ne düşünüyorsun?
Evet, insanlar çok sosyal mesafeye dikkat etmiyorlar. Yani toplu gezinen yerlerde insanlar hep toplu bir şekilde dolaşıyorlar. Artmasının büyük bir sebebi, büyük bir nedeni bence bu. İnsanlar dikkat etmedikleri için artıyor.
Haritanın kırmızıya dönmesi size ne düşündürdü?
Ya korkuttu tabii. Yani doğal olarak korkuttu. İnşallah azalır ama insanlar dikkat ederse tabii ki azalır.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca bugün bir açıklama yaptı ve Antalya'da vaka oranlarının bir hafta içerisinde iki katına çıktığını söyledi. Tabii Hayat Eve Sığar uygulamasında görüyorsunuz kırmızı bir harita var. Bu harita size ne hissettiriyor?
Bu harita bizi ülkece üzmeli, yani üzmek zorunda. Çünkü düğünler, günler, alışverişler devam ettiği sürece vakalarımızda düşüş görülmeyecek. Bu düşüş görülmediği sürece insanlar normal hayata tekrardan dönmekte gecikecekler. Biraz daha dikkatli olmaları, maske, mesafe ve temizlik kurallarına cidden uymaları lazım. Bunları laf olsun diye değil, gerçekten içtenlikle ve herkesin karşısına aşılacak şekilde, örnek olacak şekilde yaptıkları sürece inşallah <laughs> normale döneceğiz.
Peki bu haritanın kırmızı olması sizi korkuttu mu? Nasıl bir duygu halindesiniz?
Yani ihtiyaç hali dışında kesinlikle evden çıkmıyoruz. Bu harita bizi korkutuyor. Alışverişe bile giderken çok zorluk çekiyoruz. Genelde zaten sanal alışveriş yapmaya başladık.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca bugün bir açıklama yaptı ve dedi ki Antalya'daki vaka oranı bir hafta içerisinde iki katına çıktı. Tabii Hayat Eve Sığar uygulamasındaki haritada kırmızıya döndü. Bu durum size ne hissettiriyor?
Vallahi herkes kendisini koruyacak maske takmayla, dışarıya çıkmamazlıkla. Ondan sonra bunları şey yaparlarsa bir de uzaktan uzağa iletişim kurduklarında o zaman her şey iyiye gider inşallah.
Peki bu endişelendiriyor mu bu harita?
Evet, evet, çok endişelendiriyor. O çok.
Nasıl bir önlem alacaksınız?
Dikkat edeceğiz. Dışarı çıkmayacağız. Becerebildiğimiz kadar sevdiklerimizle sadece telefonla konuşup birbirlerimizi halinden haberdar olacağız öyle.
Turizm kenti Antalya'da vaka oranı bir hafta içerisinde iki katına çıktı. Yoğun bakım yatak kapasitesinin %71'i dolarken kentteki pozitif hastaların gösterildiği harita ise tamamen kırmızıya büründü.